E, kitlelerin İstiklal Caddesi'nde veya büyük şehirlerimizin ana meydanlarında e, teröre karşı, FETÖ'ye karşı yapacağı bu tip yürüyüşler e, otuz Ağustos'un ruhuyla da uyumludur. Çünkü otuz Ağustos emperyalizme karşı atılmış çok büyük tokattır. E, otuz Ağustos'ta e, yapılacak yürüyüşle de e, asıl gücün Türk halkı olduğu, asıl gücün e, en az silahlar kadar morali yüksek, birliği yüksek Türk halkıyla sağlanabileceğini e, bütün dünyaya göstermesi açısından e, önemlidir. Bu yürüyüşe ne kadar çok vatandaşımız e, hangi kesimden olursa olsun katılırsa bence Batı'ya verilecek e, mesaj veya hegemonyaya verilecek mesaj da o kadar büyük olur. Ben de buradan e, tüm vatandaşlarımızı e, otuz Ağustos e, Sivil Kuvvetler Yürüyüşü'ne davet ediyorum.